Olası bir erken seçimde Erdoğan mı İmamoğlu mu diye soruyoruz Ankara'da vatandaşlara.
Kardeşim, Allahu Teala bu eziz günler zürriyetine Erdoğan'a bir de nasip etmesin. Gitsin yeter, çekeceğimiz yeter, yeter ya.
Evet.
Ermeni olsun bu olmasın. Allah razı olsun.
Sağ olun. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Ankara'da vatandaş kimi tercih ediyor?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Nedeni var mıdır?
Nedeni adam her şeyi düz yapıyor.
Evet.
Doğru yapıyor. Öbür taraf adam 22 senede iş başında ne yaptı? Her şeyi Allah bullak etti.
Teşekkür ederiz. Sağ ol abi.
Yani kendiniz de biliyorsunuz tabii ki.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ablam merhaba. Olası bir erken seçimde Ankara vatandaşı İmamoğlu mu Erdoğan mı der?
Erdoğan derdik. İmamoğlu'nun huyunu bilmiyor, suyunu bile kardeşim.
Bilmez miyiz?
Bilmiyorsa.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Abi merhaba. Ankara'da vatandaşa soruyoruz. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan abi?
Erdoğan abi.
Neden abi?
Çalışıyor da onda güzel çalışıyor.
İmamoğlu çalışmıyor mu abi?
Ne çalışıyor abi?
Soruyoruz abi.
Çalışmıyor abi. Çalışmıyorlar abi.
Evet. İmamoğlu diyor ki erken bir seçim olmalı diyor. Değişim olmalı diyor.
Olsun. Hiç fark etmez. Yine bizim oylarımız yine Erdoğan'dır.
Yine Erdoğan. Değişmez mi abi?
Yine hayatta değişmez.
Evet. Emekliler kan ağlıyor abi.
Abi bir ağlayanı göstersene bana.
Evet.
Para yok diyorlar. Asla inanmıyorum ben onlara.
Yalan mı söylüyor?
Ben de emekliyim abi.
Evet.
Ben de 12.500 lira alıyorum.
Yetiyor.
Allah'a çok şükürler olsun.
O zaman bir şükürsüzlük var.
He? Aynen öyle abi. Her şeyi bir şükür edeceksin. Bazen insanlar görse diyor ki benim cebimde 150 lira var. Ben de emekliyim.
Bana yetiyor diyorsun.
Benim de cebimde parayla dolu.
Sağ ol abi.
Vallahi aha bak. Parayla da dolu.
Sağ ol abi.
Onlara hiç inanma ya. İnanmayacaksın abi.
Yani bir tane de ben konuşayım.
Evet.
Konuş abi.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Ankara vatandaşı kimi söylüyor?
İmamoğlu ya, Erdoğan'a daha oy vermeyeyim ya.
Niye abi?
Bokumu yemiş miyim ben?
Evet.
Deli miyim ben? 64 senedir Ankara'da oturuyordum. O yokluktan çıktım, şimdi Ayaş'a gitmiş, 70 kilometre yere gittim. Zemin katta oturuyorum. Neyini de Erdoğan'a vereceğim?
Evet.
Neyini vereceğim? Ne yaptı? Yalanla dolanla memleketi soydu götürdüler.
Bunlardan ne gördün amca?
Efendim?
Bunlardan ne gördün abi?
Neyse dur dur. <laughs> Tamam abi.
Bunlar kim?
Tamam.
Mesela
Bunlar kim?
Sağ olun.
tam imam.
Neyse tartışmayalım abi. Teşekkür ederim.
Bunlar kim? Bunlar dedi ki.
Erdoğan'dan bahsediyor abim. Teşekkür ederiz. Sağ ol amcam.
Erdoğan'a teşekkür ederim. Olan Erdoğan yiyiciler işte.
Evet.
Yiyiciler onlar.
Teşekkür ederiz amcam.
Heh, onlar yiyiciler.
Tartışmaya sokmadan soruyoruz. Sağ ol amcam.
Tamam, tamam.
Ellerinden öperim. Teşekkür ederiz. Abi, sağ olun.
Efendim?
Diyoruz ki Ankara'da vatandaş soruyoruz. Olası bir erken seçim olsa İmamoğlu Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yani ne olursa olsun o bizim reisimiz.
Evet. Her türlü yolundayız.
Her türlü yolundayız.
Durmak yok mu diyoruz.
Durmak yok, yürümek var.
Ne hizmeti ya, ne hizmeti ya.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Neyse amcam. Teşekkür.
Ne hizmet etmiş?
Tamam amcam teşekkür.
Ya nankör.
Tamam amcam tartışmaya sokmuyorum amcam.
Nankörler.
Teşekkür ederiz.
Koyunda koy.
Amcam ellerinde yük var. Yormayalım seni. Teşekkür ederiz amcam.
Hadi ben teşekkür. Yalnız verin yayına, oldu mu?
Sağ olun. Yayınlayacağım amcam, yayınlayacağım.
Heh, tamam.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Hadi görüşmek üzere, sağ olun.
Sağ olun. Ankara'da vatandaşa diyoruz ki olası erken seçim olsa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
25 senedir bıktık be.
Evet.
Bıktık ya, biz bıktık yani.
O yüzden. Değişim istiyor musun abi?
Maalesef.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ankara'da diyoruz ki vatandaşa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Şu anda İmamoğlu.
Neden şu anda İmamoğlu?
Şu anda öyle görünüyor yani 23 yıldan beri ne yaptı? Ne oldu? Herkes aç, karın tokluğu yok, bir şey yok.
Evet, o yüzden. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ankara'da vatandaşı diyoruz İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi Ekrem İmamoğlu'nu düşünüyorum.
Neden?
Neden? Adam gibi adam.
Evet.
Seviyoruz. Doğrularıyla, konuşmalarıyla 10 numara 5 yıldız insan yani.
Ben de oyumu ona veriyorum.
Ben de oyumu ona veriyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkürler. Olası bir erken seçim olsa Ankara İmamoğlu mu Erdoğan mı der?
Abi ben emekliyim ya.
Evet.
Emekli olduğum için konuşmak istemiyorum.
Sağ ol abim. Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı?
He?
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan, Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Bir şeyler yaptı Ankara'ya. Türkiye'ye yani.
Türkiye yaptı diyorsun.
Yaptı.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Ankara'da vatandaşa diyoruz ki İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Çünkü 20 yıllık tecrübe var.
Evet.
Ve şu anda İstanbul'da duyduğumuz, gördüğümüz kadarıyla hiç kimse memnun değil seçimden. Onun için Erdoğan diyorum tekrardan.
Sağ olun. Ankara'da vatandaşa diyoruz ki İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ne diye?
Babaannem Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan diyeyim tabii. Ben Erdoğan'ı seviyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet, devam edelim. Şöyle amcamıza soralım. Amcam selamünaleyküm. Ankara'da vatandaş İmamoğlu mu Erdoğan mı diyor.
Buyur.
Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Vallahi tanımıyorum ki ben.
Tanımıyor muyuz? Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı. Diğeri de Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ha, Ne istiyorsun, ne sorayım?
İstanbul'un seferiyim. Kimi destekleriz seçim olsa?
Vallahi Tayyip'e oy veririm.
Erdoğan.
He.
Devam diyoruz.
Kesin.
Az önce tanımıyorum diyordun abi.
Cumhurbaşkanı.
<laughs> Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet ol.
Teşekkürler, sağ olun. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan işte.
Emekliler geçinemiyoruz diyor abi.
Ya, keyiflerinden diyorlar onlar.
12.500 yetiyor mu abi?
Yetiyor bana.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olun. Ankara'da vatandaşı diyoruz İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erdoğan mı İmamoğlu mu abi? Size soralım abi. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Seviyoruz abi.
Yeterli mi?
Hatta bu soruyu şöyle sorsaydım, Mansur Yavaş mı Erdoğan mı deseydin daha doğru olur.
Daha mı iyi olurdu?
Tabii.
Erdoğan, İmamoğlu mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Adamın kralı, temiz siyasetçi, dürüst, ahlaklı.
Evet.
Daha da söyleyecek bir şey yoktur herhalde.
Biraz konserlerden dolayı tepki aldı ama.
İlla ki alacaktır abi. Çünkü bazen insanların dürüstlüğü karşı tarafa daha farklı lanse edilir. Şimdi şu an halka yaptığı dürüst işleri, tamam mı, doğru işleri, doğru çalışmayı, halkı Sevmeyi farklı yoldan farklı şekilde lanse ettiriyorlar. Halkın gözünden düşürtme politikası uyguluyorlar.
Ama ben yemem diyor.
Valla yiyen yesin, ben yemem abi.
Teşekkür ederim, sağ ol. Amcam selamünaleyküm. Ankara'da diyoruz ki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Kurtaracak bizi bu pahalılıktan da.
Kurtaracak mı?
Tabii.
Ya Erdoğan yine kazanırsa abi?
Kazanırsa battık yine.
Battık durumda mıyız abi? Teyzem merhaba. Diyoruz ki Ankara'da Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Bilmiyorum vallahi oğlum. Ortalık düzelsin de başka bir şey değil.
Düzelse de düzelmese de Erdoğan diyoruz.
Düzelse düzelmese Erdoğan olur.
Seviyoruz.
Seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah.
Erdoğan İmamoğlu abi. Erdoğan. Sağ ol. Ablam size Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu oğlum, Erdoğan.
Ya ablam neden?
Ne münasebet yavrucuğum, biz oldu bitti hatta Türkçüyüz, onun izindeyiz. Ölümüne ölümüne.
Kazanır mı ablam?
Elbette.
Neye göre?
Yapılanlara karşı ölüyoruz açlıktan. Ölüyoruz kuzum. Gerçekten ölüyoruz.
Emekliler az önce dedi ki bu röportajda
12 milyon nereye yetiyor?
Çok iyi durumdayız dedi.
Ya.
Hatta bir tomar param var dedi. 12 maaş.
Zıkkımın dibini yesinler. Var olanlar. Bizde yok çocuğum. Gerçek yok.
Evet.
Böyle yani.
Teşekkür ederim.
Hangi?
YouTube kanalıyız. Sosyal medya. Sağ ol ablam.
Halk TV'den başka da izlemem şükür.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Teyzem merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Sağ ol.
Siz de sağ olun. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Ankara kimi tercih ediyor?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Dobra dobra söylüyor. Ne diyeyim artık? İmamoğlu.
Sağ olun. Tamam diyorsun. Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye Ankara'da vatandaşlara soruyor.
Hangisi hayırlıysa, hangisi iyiyse o gelsin.
Evet, hangisi hayırlı?
Ben Erdoğan diyorum.
Erdoğan diyoruz.
Evet.
Neden Erdoğan?
Yani durum ortada.
Evet. En iyisi o diyoruz.
Evet.
Teşekkürler. Sağ olun. Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Bir daha tekrar edelim.
Erdoğan mı Ekrem İmamoğlu mu?
Erdoğan tabii ki.
Neden Erdoğan?
Yani yaptığı hizmetler ortada.
Evet.
Türkiye'nin görmediği hizmetleri gördü. Onun için ben seviyorum yani.
Erdoğan diyorum.
Öyle diyorum ben.
Teşekkür ederim. Sağ ol abim. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye Ankara'da vatandaş.
İmamoğlu tabii. Yetmiyor mu 20 senedir? Tayyip'e.
Sağ ol abi. Abim merhaba. İmamoğlu Erdoğan kimi tercih ediyorsun?
Vallahi öyle bir.
Siz abi?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Abi merhaba. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan. Ankara'da diyoruz ki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Ya sağ ol.
Ablam Erdoğan mı İmamoğlu mu? Erdoğan. Neden Erdoğan?
Erdoğan daha ne olacak?
Siz de mi Erdoğan abi?
Evet, Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Ya daha biz geçmişi çok iyi hatırlıyoruz yani. Geçmişe bakın.
Çok kötü durumdayız diyor vatandaş.
Ne, o hep algı o. Hep algı.
Evet.
Erdoğan, Erdoğan. Sonuna kadar Erdoğan.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, yavaş yavaş sonlandıralım. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan abi?
Abi seviyoruz adamı ya.
Evet.
Ya biz öyle gördük, bilmiyorum. Başka da değiştirmez herhalde başkası.
Biz bu yoldan değişmez diyorsun.
Değişmeyiz abi.
Değişmez miyiz abi?
Değişmeyiz abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Seviyoruz abi. Yayınlarsan seviniriz.
Yayınlayacağım abim, yayınlayacağım. Evet. Ankara'da vatandaşa diyoruz ki Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu bence.
Kim?
İmamoğlu.
Erdoğan, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Sağ olun, teşekkürler. Abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Erdoğan tabii yani.
Neden Erdoğan abi?
Dünya lideri yani, kabul etmek lazım yani.
İmamoğlu ben de olurum diyor.
İmamoğlu önce İstanbul'u bir halletsin. İstanbul'a baksın.
Kötü durumda mı İstanbul?
Herkes şikayetçi. Benim kızım orada gidip görüyorum.
Evet.
Hiç de güzel değil İstanbul.
Kötü durumda.
Adam şeydir yani, nasıl anlatayım? Süsüne keyfine bakıyor, tatiline bakıyor. Hizmetle ilgisi yok ki. Hiç. Yani Türkiye'nin itibarı çok artmıştır. Sıradan bir ülke değildir. Yani benim çocuklarım yurt dışında. Pasaportlarımız çok kıymetli. İtibarımız çok yüksek. Arap ülkelerinde öyle, Avrupa'da öyle. Daha geçenlerde toplantıya katıldı. Venezuela'da mı? Nerede? Bütün dünya liderleri onunla ilgilendi. Sıradan bir insan değil.
Bu yüzden Erdoğan.
Kayıta verdi.
Teşekkür ederiz. Sizlere sonlandırayım abim. Erdoğan mı İmamoğlu mu abi?
Vallahi bilemiyorum.
Kimi tercih ederiz?
Söylemek istemiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ankara'da son soruyu da size soralım. Diyoruz ki abim Erdoğan mı İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Ya şimdi 20 senede yani bir şeyler değişmesi lazım 20-25 senedir. Niye de? Bir adama çok yetki verirsen unutur yani. Alttan geldiğini unutur yani.
Evet.
Erdoğan'a bir şey dediğimiz yok, Cumhurbaşkanımıza. Ama yanındaki insanlar dalga geçiyor bizimle ya. Dalga yani, emekliyim ben. Benim o zamanki aldığım emekli parası değişik. Şimdiki değişik. Yani ya enflasyona göre verseler, bir TÜİK'ümüz var maşallah.
O yüzden
TÜİK ne yapıyor biliyor musun? %500 enflasyonu %50'ye getirip dayıyor. %50 de gösterse yine %45, %44. Ya geçen seneki aldığımız bir şey 20 liralık şey 120 lira. Bu nasıl yani? Neye göre ölçülüyor? Onun için diyecek bir şey yok artık.
sağ ol abim. Size de sonlandırıyorum abi.
Yani insanların Avrupa'da görüyorsun değil mi? Bir adam iki sefer getirmiyorlar. Ama bizim milletimiz böyle değil. Ya dene bir de başkalarını dene.
Sağ olun.
Doğru mu? Yoksa siyasi olarak hiç önemli değil.
Sağ olun.
Ahmet olmuş, Mehmet olmuş. Yani bizim için fark etmez.
Sağ olun abi. Teşekkür ederim. Size de yayını kapatıyorum. Teşekkürler. Sağ olun.